Doğal hukuk düşüncesinin Grek dünyasındaki yolculuğunda sofistlerden sonraki bir başka önemli uğrağı Sokrates oluşturur. Sokrates bazı görüşlere göre felsefe tarihinde bir milat olarak kabul edilir. Romalı filozof Cicero, Sokrates'i felsefeyi gökten yere indirdi diyerek taltif eder. Ve Sokrates'in görüşleri büyük ölçüde sofistlerin eleştirileri üzerine bina olur. Hatırlayacağımız üzere sofistlere göre ahlak ve devletin temelleri oldukça zayıftır. Diğer taraftan yine sofistlere göre nesnel bir hakikat yoktur. Zaten olsaydı bile bunu bilemezdik, bilseydik bile bunu aktaramazdık. Fakat sofistlerin aksine Sokrates'e göre nesnel bir hakikat olduğu gibi aynı zamanda kesin bilgiye de erişmemiz mümkündür. Bu kesin bilgiye erişmemizin mümkün olması Sokrates'in düşüncesinde önemli bir yer tutar. Çünkü erdemle ilişkilidir. Zira Sokrates'e göre erdem aslında bilgiyle iç içe geçmiş durumdadır. Adalet erdemi söz konusu olduğunda aslında adalet erdemi iyiyi kötüden ayırt etme bilgisinden ibarettir. Sokrat'ın doğal hukuk düşüncesine yapmış olduğu başka bir önemli katkı sofistleri eleştirirken ahlaka ve devlete felsefi açıdan bir temellendirme getirmeye yönelik çabasıdır. Bu açıdan baktığımızda Sokrat yazılı yasalar ile yazısız yasalar arasında bir ayrım yapar ve adaletin evrenselliğini vurgularken hukukun ahlaki açıdan temellendirilmesine çaba harcar. Sokrates'e göre insan yasalara uymalıdır. Çünkü Grek sitelerini düşündüğümüzde yasanın yapımına katılan yurttaş yasanın efendisi olduğu kadar ona riayet etmek mecburiyetinde olduğu için aynı zamanda onun kölesidir. Bu açıdan Sokrates söz konusu olduğunda sofistlerin aksine ahlak ve devlete felsefi açıdan bir temellendirme oluşturmaya çabalaması ve yazılı yazısız yasalar arasında ayrım yapması, adalet erdeminin önemini vurgulaması bakımından doğal hukuk düşüncesinde değer yönelimli doğal hukuk kavramının aslında temellerinin atıldığı bir filozof ile karşı karşıya olduğumuzu söylemek mümkündür. Diğer yandan Sokrates'in düşüncelerine baktığımızda çalışmanın erdemi, sınıfsal farklılıkların reddedilmesi, kadın erkek eşitliğinin savunulması gibi bir dizi aslında hümanist nitelikli görüşlere de rastlamak mümkündür. Nitekim Sokrates özellikle doğal hukuk düşüncesinde değer yönelimli doğal hukuk anlayışını başlatması bakımından öğrencisi Platon üzerinde derin izler bırakan bir filozof olarak felsefe tarihine geçecektir. Doğal hukuk düşüncesinin Grek dünyasında Sokrat'tan sonraki uğrağını Platon oluşturur. Ve Platon aslında bir açıdan felsefe tarihindeki önemiyle Sokrat'ı gölgede bırakır. Hatta bir filozofa göre aslında felsefe tarihi Platon'a düşülen bir dipnottan ibarettir. Felsefe tarihi açısından bu kadar önemli bir yerde duran Platon, doğal hukuk düşüncesi açısından da oldukça belirleyici bir yerde durur. Bu açıdan bu büyük filozofun aslında doğal hukuk düşüncesine katkısını adım adım açmakta fayda vardır. Platon'un felsefi sisteminde ontolojik düzlemde yaptığı ayrım çok önemli ve belirleyici bir yerde durur. Platon'a göre varlık idealar ve gölgeler olmak üzere iki düzlem üzerinden incelenebilir. Asıl olan, yani gerçek olan ve ezeli olan idealar iken, ideaların yansıması olan gölgeler ise görünümlerden ibarettir ve geçicidir. Ontolojik düzlemde yapılan bu ayrım Platon'un felsefesinde epistemolojik düzlemde de yansımasını bulur. Platon'a göre ideaların epistemesine akıl yoluyla ulaşılabilirken, gölgeler aleminden ise duyular yoluyla ulaşılabilen ancak doksalar, yani sanılar çıkarılabilir. Ontolojik ve epistemolojik düzlemde yapılan bu ayrım, aksiyolojik düzlemde ise ideal olan ile bu ideal olana bakılarak değerlendirilebilecek mevcut olan arasındaki ayrımda kendisini gösterir. Platon'un yapmış olduğu bu ayrım aslında bir bütün olarak düşünüldüğünde onun doğal hukuk düşüncesine katkısını da belirgin bir biçimde etkiler. Bunu özellikle Platon'un oldukça ayrıcalıklı bir yere koyduğu, yani bilgelik, cesaret ve ölçülülükle birlikte önemli erdemler arasında saydığı adalet hakkındaki düşünceleri üzerinden izleyebiliriz. Platon'a göre adalet aslında her unsurun kendi yerinde kendisine uygun işlevi yerine getirmesinden ibarettir. Bu açıdan baktığımızda Platon gerek devlette gerekse yani gerek devlet yaşamında gerekse insanın yaşamında adaleti oldukça ayrıcalıklı bir yere oturtur. Ve Platon'un düşüncesinde insan duyulardan, iradeden ve akıldan oluşur. Kuşku yok ki insanın adalet erdemini hayatında gerçekleştirebilmesi için aklın irade ve aynı zamanda duyulara egemen olması gerekir. Nasıl ki insanda akıl, irade ve duyulara egemen oluyorsa, yöneticilerin de koruyucular ve üreticiler üstünde egemen olduğu bir devlet adalet erdeminin gerçekleştirilebilmesinin koşulunu oluşturur. Zira Platon'a göre nasıl ki devlet küçük çaplı bir insan ise insan da büyük çapta bir devlettir aslında. Ve Platon Devlet adlı çalışmasında ideal devleti tarif ederken yöneticilerin akıl yoluyla idealar alemine ilişkin epistemeye ulaşmaya çalışan filozoflardan oluşması gerektiğini ileri sürer. Meşhur filozof kral kavramlaştırması Platon'un adalet hakkındaki bu düşüncesinden türetilir ve Platon açısından en iyilerin yönetimi anlamında, yani başında bir filozof kralın ya da felsefeyle ilgilenenlerin bulunduğu aristokrasi ideal yönetim biçimini oluşturur. Fakat aristokrasinin yozlaşmasıyla özellikle onur ve şöhret peşinde koşan yöneticilerin egemen olduğu timokrasi, zenginlerin iktidarı ele aldığı oligarşi ve zenginlerin ardından yoksulların iktidarı ele geçirdiği demokrasi ve demokrasinin yol açtığı anarşi neticesinde tek kişinin zorbaca yönettiği tiranlık şeklindeki devlet biçimleri karşımıza çıkar. Fark ettiğiniz üzere aslında Platon burada yapmış olduğu ayrım ile bize mevcut olanı değerlendirebileceğimiz ideal bir devlet düzeninde tarif etmiş olur. Fakat Platon'un Devlet adlı eserindekinden farklı olarak Yasalar isimli eserine baktığımızda ise oldukça farklı bir kurguyla karşı karşıya olduğumuzu görürüz. Yasalar adlı eserinde yasalara dayalı olan bir yönetimi tarif ederken Platon aslında bir anlamda otorite ile özgürlük arasındaki gerilimi çözmeye çabalar. Ve otoriteyi temsilen monarşi ile özgürlüğü temsilen demokrasinin karması olan karma yönetim biçiminin ideal yönetim biçimi olacağını ileri sürer. Dikkat ettiğiniz üzere Platon'un felsefesinde doğal hukuk düşüncesi içinde ilerleyen yüzyıllarda oldukça belirleyici olacak ayrımların çok belirgin bir şekilde, açık bir şekilde ortaya konulduğunu görebiliriz. Her şeyden önce ikili evren algısı, mutlak değer olarak adalet ve diğer erdemlerin arasında yer alan adaletin ayrıcalıklı bir erdem olarak ayrı bir yere oturtulması ve gerek insanın yaşamında gerek devlet biçimlerinde oldukça belirleyici bir yerde durması, ideal olandan hareketle mevcut olanın kıyaslanmasına ilişkin oldukça iyi sistematize edilmiş bir düşüncenin ortaya atılmış olması, Platon'un doğal hukuk düşüncesine yapmış olduğu katkının önemini gösterir. Platon aynı zamanda geçtiğimiz aylarda düzenlenmiş olan hukuk mesleklerine giriş sınavındaki hukuk felsefesi ve sosyolojisi sorularından birisinin geldiği de bir konudur. Ve geçtiğimiz aylarda yapılan HMGS'deki soruda Sokrat'ın öğrencisi olan Devlet adlı ve Yasalar adlı eserleriyle bilinen filozofun bize kim olduğu sorulmuştur. Eğer Platon ile ilgili genel hatları itibariyle buradakilerin bilinmesi söz konusu olursa gelebilecek sorunun yanıtlanması aslında oldukça kolaydır. Platon'dan sonraki doğal hukuk düşüncesinin Grek dünyasındaki uğrağını ise Aristoteles oluşturacak. Doğal hukuk düşüncesinin Grek dünyasında Platon'dan sonraki uğrağını ise Platon'un öğrencisi olan Aristoteles oluşturur. Aristoteles hocası Platon'un aksine ikili bir dünya anlayışına değil, tekçi bir dünya anlayışına sahiptir. Ve Aristoteles açısından varlık idealar değil, form fikri üzerinden düşünülebilir. Hocasından farklı olarak değeri aşkın bir düzlemden değil, topluma ve insana dair içkin bir düzlemden hareketle soruşturur. Bu açıdan Aristoteles'in hocasına nispeten daha realist bir kalkış noktasından hareket ettiği söylenebilir. Bu doğrultuda Aristoteles kendi düşüncesinde gözlenebilen olgulara ayrıcalıklı bir yer tanır. Hatta kendi çağındaki birçok site devletinin anayasalarını incelemek suretiyle karşılaştırmalı bir soruşturmaya bile girişir. Bu açıdan karşılaştırmalı ya da mukayeseli hukuk incelemelerinin de kurucusu olarak bilinir. Aristoteles'e göre hak, adalet ve ahlaka dayalı geleneğe sahip toplum, insanın dil ve akıl sahibi bir varlık olmasının sonucudur. Ve Aristoteles açısından insan en başından doğası itibariyle zoon politikon, yani siyasal ve toplumsal bir hayvandır. Ve Aristoteles insanların aileler halinde yaşarken ailelerin birleşmesiyle köylerin, köylerin birleşmesiyle ise sitelerin ortaya çıktığı evrimsel bir açıklama geliştirir. Aristoteles'te ölçülülük çok önemli bir yerde durur. Ölçülülük özellikle erdemlerin değerlendirilmesinde bir tür altın ortanın aranması işlevini görür. Buna göre Aristoteles açısından aslında cesaret dediğimiz erdem korkaklık ile çılgınlık arasındaki orta noktada durur. Ya da Aristoteles açısından cömertlik dediğimiz erdem cimrilik ile savurganlık arasındaki ortak noktada durur. Bu açıdan ölçülülük en başından Aristoteles'te merkezi bir yer kaplar. Buna uygun bir şekilde Aristoteles ideal yönetimi tarif ederken de aslında orta sınıfın ideal bir yönetimde istikrar, denge ve sağlamlık unsurunun teminatı olduğunu ileri sürer. Aristoteles'in hukuk felsefesi söz konusu olduğunda devlet formlarına ilişkin geliştirmiş olduğu düşünce oldukça önemli bir yerde durur. Aristoteles devletleri sınıflandırırken kimin yönettiği ve neyi gözeterek yönettiğine göre ideal devlet biçimleriyle bunların yozlaşmış biçimleri arasında bir ayrım yapar. Buna göre Aristoteles'in açısından tek kişinin genel yararı gözeterek yönettiği devlet monarşiyken bunun yozlaşması sonucunda tek kişinin şahsi yararını gözettiği tiranlık ortaya çıkar. Ya da azınlığın halkın yararını gözeterek yönettiği, bilgili ve erdemli olan azınlığın halkın yararını gözeterek yönettiği aristokrasinin yozlaşmasıyla yalnızca zenginlerin çıkarını gözeten oligarşi ortaya çıkar. Aristoteles açısından orta sınıfların, yani çoğunluğun yönettiği ama ortak iyiyi gözeterek yönettiği Politeia'nın yozlaşmasıyla ise yalnızca yoksulların çıkarının belirgin olduğu demokrasi ortaya çıkar. Fark ettiğiniz üzere Aristoteles aslında ideal devleti tarif ederken bir kere daha ölçülülük ilkesini işletir. Ama Aristoteles'in hukuk felsefesine belki de en özgün katkısı aslında adalet düşüncesiyle ilgili ortaya atmış olduğu düşüncelerinde kendisini gösterir. Peki Aristoteles adaleti acaba nasıl kavramlaştırır? Aristoteles'e bir noktada aslında adalete içeriğini kazandıran filozof demek de doğrudur. Adalet önemli erdemlerden birisi olarak ölçülülük ile yakından ilişkilidir. Aristoteles adalet söz konusu olduğunda özellikle 3 adalet tipini birbirinden en sistemli şekilde ayırt eden ilk filozof olarak da kabul edilebilir. Buna göre Aristoteles'e göre toplumdaki konumlarına göre kişinin yeteneklerine uygun biçimde payına düşene almasını dağıtıcı adalet temin eder. Ya da paylaştırıcı adalet olarak da bilinir. Fakat bu dağıtıcı adaletin tesis ettiği mevcut durum sarsıldığında onu onarmak ve eski haline getirerek düzeltmek ise düzeltici adaletin işlevi olarak karşımıza çıkar. Yani düzeltici adalette aslında dağıtıcı adaletin tesis etmiş olduğu düzenin sarsılması neticesinde bu sarsıntıyla ortaya çıkan zararın giderilmesi söz konusudur. Ve son olarak Aristoteles yukarıdaki adaleti tamamlayıcı nitelikte olarak hakkaniyetten bahseder. Burada hakkaniyet aslında yasaların katılığının yol açabileceği zararların ortadan kaldırılması için yasanın mevcut duruma uyarlanmasıyla ilgili bir ilke olarak çalışır. Fakat unutmamakta fayda var ki Aristoteles aslında hakkaniyeti yukarıdaki adalet türlerine göre daha yüksek formda bir adalet türü olarak tarif eder. Aristoteles ile birlikte aslında doğal hukuk düşüncesinin Grek dünyasındaki önemli uğrakları da sona ermiş olur. Ve Grek dünyasının ardından doğal hukuk düşüncesi tarihi yolculuğuna Roma dünyasıyla devam eder.